üç Eylül bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde kurulan Eğitim Fakültemiz, bilimin ve teknolojinin ışığında milli ve manevi değerlerini özümsemiş, yaşam boyu öğrenmeye odaklı, toplumun sosyal, kültürel ve eğitim ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte öğretmenler ve akademisyenler yetiştirmektedir. Eğitim Fakültesi, Çayeli ilçesindeki kampüsünde tam donanımlı dersliklere ve uygulanan programların özelliklerine göre matematik, bilgisayar ve fen laboratuvarlarına sahiptir. Öğrencilere teorik eğitimin yanında alanlarına göre uygulamalı eğitim de verilmektedir. Toplumla iç içe olmak ve toplumun eğitimine katkı yapmak üzere öğrenciler değişik kurumlarda uygulamalarda bulunmaktadırlar. Fakültemizde ulusal ve uluslararası öğretim elemanı ve öğrenci değişim programları yürütülmektedir. Bu kapsamda Erasmus, Farabi ve Mevlana değişim programlarına bağlı olarak öğrenci ve öğretim elemanı hareketliliği her yıl artarak devam etmektedir.